O zaman neye geçelim biliyor musun? Bir tane oyun gördüydüm. Şunu oynayalım. Repentier müziğiyle de polis simülatörünü açmak çok garip oldu. Bu ne valid, hadi iyisin. Bugün de... Bu ne? Nereye park ettin? Parking ticket. No parking area diyecektin. Crossroads'da çok yakında abi. Bu ne? sekiz on iki arasında. Saat kaç? dokuz. Ah shit. Hadi bakayım. Nasıl eksi beş ya? Hayır doğru. Lan saat bir saniye. Saat dokuz. No parking. Aa, Tuesday. Bugün Monday. Geri alabilir miyim? Bir saniye, bir dakika. Ne dedi az önce, bir dakika. Amele Vision'la ilgili bir şey söyledi bu. Ne söyledi? Dinlemedim, okumadım. Abi o arabanın geçme kafamı sikti. Amele modu neydi? Allah, silah çektik, sakin. iki H X W doksan iki. Tamam, doğru. Expired mı dedi? Dur bakayım. Peki onun cezası nasıl yazıyorum? Şey moduna nasıl geçiyoruz? Ceza moduna. Ulan şerefsiz, bekle bir daha ceza yazacağım sana. Polis geçiyor. Polis, sakin ol. Bakmıyorken, polis yokken geçelim. Hadi bakayım mis. Bu da iyi. Bu da iyi. Arabamız şu anda yok galiba. Sonra satın alacağız. Satın almayacağız da anlayın işte. Aha sıçtım ağzına. Kardeşim selamun aleyküm. Hem ex... Oh oh oh.
Bir wrong direction. Bir taneyle duracağımı zannediyorsan yanılıyorsun. İki. Herif de çöpe attı. Bu da şunu da çekeyim ağzına. Kardeşim yerdeki çöpü alacak mısın koçum benim? Bir de No.
I'll let you go with a verbal warning this time.
Aha, bir daha olmasın koçum.
Thank you, officer.
Aha, bir daha görürsem bıçaklarım götünü. Nasıl eksi beş ya? Çöp attı bu herif. Ne gitti beş puan. Selamün aleyküm. Merhabalar. Buyurun. Şöyle size bir çakayım ağzınıza. Ulan hangisi düz? Sen bir de ters mi park ettin? Sen nasıl bir hayvansın? Bir saniye yol. Evet, bir de ters park etmişsin. Hayvanın evladı. Selam. Sana da şöyle ağzına bir tane wrong direction diye patlatayım. Oh oh oh, fire hydrant. Okey, çok güzel. Position. Ee, buna ne diyebiliriz? By fire hydrant direkt daha mantıklı. Zengin bu. Buna sapladık zaten. Hadi bakalım. Şuradan bir karşıya geçelim. Karşıdakilere saplayalım biraz. Bir de çektirelim bunu aynen. Götlüğüne. Allah'ım ezileceğim.
I've got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my current location?
Gel gel. Çek çek. Wrecker mı? Oo, bir
Sure, it'll be with you shortly.
şey olmaz. Flame. Ee, bir dakika, senin olayın ne? Expired. Ah be kral. Ah be kral. Bakayım. Okey, sen de. Ama burada Havuzun taksisi. Allah. Bu ne, bir dakika, herifin üzerine bir şey çıktı. Lan yere çöp mü attın? Lan şerefsiz. Gel lan buraya.
I'm gonna leave you with just a verbal warning.
Thank you, officer.
Hı hı, bir daha olmasın. İlk günüm bugün. O yüzden ceza yazmıyorum çok fazla. Abim burası eee, direkt special parking zone. Değil mi? Şimdi burası no parking area değil, special parking zone. Taxi stand çünkü, değil mi? Ha, taxi zone aynen. Sana şunu yazalım. Seni bir de çektireyim, aklın başına gelsin.
I've got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my current location?
Sure, it'll be with you shortly.
Şunlara ceza yazamıyor muyum ya? Plaka lisanslarına. Ona nereden bakabiliyorum ki? March. Ha. Buradan mı yakalıyorum? Bu expired mı March olduğu için? Dur bakayım. Yanlış. Yanlış arkadaşlar. Gitti beş puanımız. Bu iki bin yirmi bir herhalde. Ha, o yirmi bir. Tamam, okey. Bu yirmi February. Bu geçti o zaman. Bunda deneyelim be. Parking ticket expired. Nice, tamam tamam, çözdük çözdük çözdük. Bu adam çok kenarda, çok yolun içinde duruyor bu arada ya. Beni oha iki bin on dokuz mu? Kardeşim yuh. Sapladım arkadaşlar. Ya bunu da çektirmek istiyorum çok yolun ortasında diye ama herkesi biraz çaktık. Too far from street cezası var. Var mı? O zaman bir geriye dönüp bir tur daha çakalım. Para lazım. Aha var. Bum be. Evet, expired olan çektirebilirsin. Deneyelim. Bu plaka expired miydi? Şu expired'dı, dur. Her boku buna yaptık. Gel gel.
I've got a car here that needs towing.
Harbiden çektirebiliyor.
Can you send a wrecker to my current location?
Ağzına sıçtım herifin. Hükmettim adamı. Sen validsin. Woman just littered mı? Lan! Bir daha olmasın.
I'm not gonna give you a ticket. I'm just gonna leave you with a verbal warning this time.
Thank you, officer.
Biriniz yere bir şey attı. Sesini duydum. Biriniz daha attı. Şerefsizler, biriniz daha attı. Kim attı lan?
Sesi duydum. Ha! Şerefsiz.
I'm issuing you a ticket for littering, which should be about twenty-five dollars.
I don't have that much money.
Allah. Arkadaşlar bana bisiklet bisiklet. Aa bisiklet var. Hem bisiklet bisiklet bir şey verin lan. Amele gibi koşmayayım bak. Her tarafa götüm çıktı. Rezil olduk. Hız limiti kaç? otuz beş. Tamam, buraya pusuyorum abi ben. Hiç gözükmüyorum şu anda. Yılan. <laughs> Sen şu herif tilt etti beni, şu herife ticket yazacağım. Sana değil, sana değil, arabaya arabaya. Nasıl on sidewalk oğlum? Yeterin on sidewalk ya.
I've got a car here that needs towing. Can you send a wrecker to my current location?
That's not a location that's easy to reach. It'll take some time, but we'll take care of it in the next twenty-four hours.
Kaçtı buranızı? otuz beş miydi? Kaçtı? otuz beşti. Ulan tam sınırda gitti göt. Verdi müziği. Parçalamaya geliyorum ulan. Sen net hızlı gidiyorsun. Ya niye taramadı? Uzuyor, uçuyor bu herif. Şerefsiz. Ay yakaladım. Report. Bir dakika, birisi suç işledi. Geliyorum lan şerefsiz, dur.
I had to detain you because I saw you littering.
That can't be true. I'd never do that.
I'm issuing you a ticket for littering, which should be about twenty-five dollars.
Yalan söyleyen herkesin ağzına çakacağım.
I didn't expect it to be that expensive.
Ağla. Sen uçuyorsun. Bak uçmuyormuş. Sen uçuyor musun? Aha yakaladım. Bu uçuyor. Bu uçuyor. Aha yakaladım. Sen. Aha seni de yakaladım. Üf. Burası burası. Mekan burası. Mekanı bulduk. Akıyor şu anda. Zengin olduk. Götü yiyen otuz beş yaşar. Hadi bakayım bakayım. otuz beş nokta sıfır şerefsiz. Nokta bir falan vardır belki dedim ama.
Lan otuz altı gördüm. Şerefsiz otuz altıya çıktı. Evet, bir de taksi de oldu önümden geçen. İkisini de kaçırdım. Sen ne sıçtın bu arada, geçmiş olsun. Bu çocuktan kaçamazsınız. Hadi bakayım. Şerefsiz dur. Polisim ben, bir saniye. Ben giderken sana bir ceza yazayım.
The reason I stopped you is because I saw you littering.
Hı hı.
Doesn't everyone do that?
Seni ben bir, bir araştıralım mı? Aç elleri, aç. Aç.
No way.
Lan şerefsiz. Harry Potter çakma. Gel lan buraya. Dur. Elleri kaldır. Taser mı bu? Ezileceksin geri zekalı. Aç kolları aç. Oo maşallah maşallah. Ne bu? İllegaldir ya. Ha, illegalmiş harbiden.
I have to arrest you for carrying a switchblade.
Bir tane dedi, dört tane hayvan evladı, yuh.
Please move to the sidewalk.
Your shift is over, officer.
Oh, come on. You must be kidding me.
Yürü yürü yürü, yol al yol. Karakola kendi gidecek arkadaş. Siparişi verdim, kendisi gidecek. Hangi woman littered? Gel lan buraya. Elleri kaldır.
I detained you because I saw you littering.
That can't be true. I'd never do that.
Ben bir seni bir arayayım mı? Aa, kolları bir kaldır. Matchbook. Sen niye gerginsin? Bir I D'ni alabilir miyim?
Please show me your I D.
Yes, of course, officer. Here you go.
Bir, bir bok var bunda. Bir gergin seni. Niye? Hmm. Doğru da her şey. Expired de yo.
Yok yok, şu tarih tutuyor. Ama bak hala nervous. Bir detaylı search yapabilir miyim? Kusura bakmayın. İki tane telefon.
I'm not gonna give you a ticket.
Tamam neyse, git git.
Just gonna leave you with a verbal warning this time.
Kaza olduğu için gönderiyorum.
Oh, thank you.
You're good to go. Bye.
Bir, bir bok vardı bu arada. Aa, kaza oldu lan evin şeyin yanında. Dur dur lan, herif öldü lan. Ben de ölüyordum bu arada Monka. İyi misiniz? Lan iyi misin?
Okay, I think I wasn't in full control of my car. I didn't really see what happened.
I have an injured person requesting an ambulance.
Adam bir kalktı, bir dirildi. Ee, bir I D'ni alabilir miyim?
I D, and if available, proof of insurance, please.
Here you go, officer.
Gel ambulans gelsin. iki bin yirmi bir tamam. Okey, bunlar tutuyor. Nolan Phillips doğru.
Your shift is over, officer.
Bekle bekle, shift bitmedi.
All right. What have we got here? Can you hear me?
It hurts, but I don't think I'm badly injured.
That's good. You should see a doctor anyway.
Şunu bir öttür.
Can you stand up and walk with me to the ambulance?
Yeah, I think I can walk.
Şerefsiz. Alkol içmiş. Adamın üzerine öyle sürmüş. Ve kolları kaldıralım. Bir de bir searchleyelim. Sen cebinde falan alkol vardır. Cep vodkası falan. He? Lan herif gitti. Lan adamla konuşamadı, adam gitti. Aha, illegal item. Hı? Oo, switchblade. Hadi bakalım. Ha, bir kere bu.
I have to arrest you for carrying a switchblade. Please move to the sidewalk.
Hadi.
What?
Hadi hadi.
Aha, yakaladık direkt. Ablam selam. Aa. Oh, bir de jaywalkladı.
Police, stop!
Elleri kaldır. Şimdi bir kere issue violation, jaywalking, ticket.
I'm writing you a ticket for jaywalking. That should be around twenty dollars.
<laughs>
I'd like to see your I D, please.
Allah'ım, bir I D'nizi alabilir miyim? Emma Bennett, yirmi üç yaşındasın. Gun permit'in yok. Expire'lamamış. Okay. She looks nervous. You fucked up. Friskle o zaman. O ve Şahin çok teşekkür dokuzuncu yaşın canımsın. En iyi abonemsin.
No way!
Ne? Yine mi kaçıyorsun? Kaçma o zaman. Oh maşallah. Handgun, marijuana, illegal.
I have to arrest you for carrying a gun without a valid gun permit.
What?
Ne, neyine what? Neyine what? Ablam yemin ederim Pokemon gibi her şeyi yakalamış. Allah'tan ha mer- bir de ha, polis merkezinin önünde yakalandın geri zekalı. Burada da yakalanmazsın ya. Arkadaşlar polis merkezinden buraya gelebilmek ne kadar zor olabilir? Ben alayım götüreyim yani.
We've got new information. We've updated your map with the potential area where the suspect can be found.
Hmm, ben buldum gibi sanki ama siz bilirsiniz. Yani tam polis istasyonunun önünde mesela. Sanki yakında suçlu. Hiç koşmayalım, böyle sakin. Artık arabamız var. Yavaş yürüyeceğim. Havamız olsun. Arabam olduğunu söylemiş miydin? Evet benim. Aynen. Arabam. Acil durum. Fren balataları biraz eskidiği için sıkıntı yaratıyor. Uf.
I've arrived on site. I'll start clearing up the accident.
İyi misiniz?
I'm still recovering from the crash. My mind is blank.
Bu minor değil, major accident bu arada, haberiniz olsun. Sizin araba vardı ya, o artık yok galiba. Oyun buglandı. Şimdi fotoğraf çekeceğim ama arabanın bir tanesi yok. Ya arabanın bir tanesi oyundan çıktı. Ya araba burada ama değil. Şu mu? Aynen bu.
Bakayım. Evet, insurance yok. Gun permit'im var. Arabanın senin olup olmadığını bilmiyoruz. Insurance'ın olmadığından driver no valid insurance ticket.
I'm issuing you a ticket because you don't have valid insurance.
I didn't expect it to be that expensive.
Ödeseydin bu kadar expensive olmazdı. He quickly said. Oo. Gerçi burada normal. Merhabalar. Ee, bir I D'nize bakabilir miyim?
I D and
Ama ablam yardımcı olmuyorsun ki sen de ya.
I'm issuing you a ticket because you don't have valid insurance.
My lawyer will take care of it.
Hı hı. Çok ne yapacak çok merak ediyorum. Saldı arabayı. Mantıklı hareket. Arkadaşlar şuna
I have a vehicle here that needs towing. I need a wrecker at my current location, please.
harbiden bu nasıl minor incident yani, Allah'ın bela yok olmuş hepsi.
I have a vehicle here that needs towing. I need a wrecker at my current location, please.
Bir saniye. Bir saniye dedim, bir saniye. Selamünaleyküm. Duralım bakalım. Dur, dur. Kenara. Hadi. Çıtır hasarlı ya bizim araba. Kaçamasın diye de önüne park edelim. <clears throat> Merhaba. Selamünaleyküm. Turn signal kullanmadığınızın farkında mısınız?
Pulled you over because you didn't use your turn signal when you were supposed to.
Hı?
You just want to make your quota.
I D and, if available, proof of insurance, please.
Ver ver. Ver, sıçtın sıçtın. Sıçtın.
Here you go, officer.
Ben sana quota. Aa, gel ver. Ver, sıçtın, bekle. Bütün cezaları yazayım da aklın başına gelsin senin. Expired iki bin on dokuz. You fucked up. Driver's license'ın bitmiş. Kapa. Kapa arabayı, kapa. Şuna da ticket yazayım.
I'm issuing you a ticket for failing to signal, which should be around sixty to one hundred fifty dollars.
Hı hı.
I don't have that much money.
Hı hı. Hı hı. She sound really angry. Arabadan çıkalım o zaman.
I'd like you to leave your car, go to the sidewalk.
Arabadan çıkalım o zaman. Hemen bir alkol test yapalım. Major accident.
I'm on my way.
Ablam şanslısın. Ee, gidebilirsiniz.
We're finished here. You're free to go. Have a nice day and take care.
Arabayla değil ama. Ulan arabayla gitti. Şerefsiz var ya, major accident çıkmasa var ya.
Ucuz kurtuldun, ucuz. Sağdakine koyunca soldakine pimpon topu gibi sektim. Ulan araba da kartondan mı yapılmış, ne yapılmış, dokundum patladı resmen. Aha, major accident gördüm.
I've arrived on site. I'll start clearing up the accident.
Ne yaptın lan, öldürdün mü bunları? Lan plakam burada.
I saw how this person just ran across the street.
İkisi birlikte mi? Bekle bekle. İyi misiniz?
I have an injured person requesting an ambulance.
Lan arabanın içinde biri mi var? Ablam iyi misin? Arkadaşlar ambulansa yol açalım. I smell alkol. Sıçtın. Bir saniye. <laughs> Sonra şey yaparım. Üfle bakayım. sıfır iki sekiz. Ulan. Oo, burada bir tane daha kaza var. İki tane herif kaza yapmış. Bu ne olmuş oğlum? Siz ne yaptınız lan burada? Sen random bir adamsın. Lan bu adam harbiden random bir adam. Bunun içindeki kadın harbiden içindeki. Hanımefendi iyi misiniz?
I might have been driving too fast. I'm so sorry.
Ablam senin plakan hangisi? Ablam senin plakan var ya artık yok. Yav. Nerede plakası bunun? Tamam. İkisi de alkolik değil. Neyse al rapor.
Okay, here's your accident report.
Oh, wow. Such an extensive report.
We're finished here. You're free to go. Have a nice day and take care.
Arabanın hala çalışıyor olması bir mucize. Şuraya bırakayım, birisi hurdacı falan alır. Park etmeye değmez.